Süre konusunda hassas olması için Özgün'ü uyardım. Zaten üçüncü vites konuşur. Öyle yaparak e, on beş dakikalık konuşmasında yirmi beş dakikalık şey yapabilir. Onun için ona dikkat etmesini istiyorum.
Evet, ben de Şerif abiyi çok seviyorum.
Teşekkür ederim.
Evet, Sayın Divan, Merkezi Eğitim Değerli Başkan ve Yöneticileri, Denetleme Kurulu Başkan ve Yöneticileri, Yüksek Haysiyet Divan Üyeleri, Eczacı Odalarımızın değerli başkan ve yöneticileri, değerli meslektaşlarım, kooperatifimizin değerli temsilcileri, yöneticileri, başkanları ve birliğimizin kıymetli emekçileri, ben de şahsım ve odam adına sizlere saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Gücümüze güç katan elli beş ve elli altıncı Eczacı Odalarımız Erzincan ve Ağrı'ya hoş geldiniz diyorum. Gücümüze güç kattınız, iyi ki varsınız. Bugün eğer bu kürsüde konuşabiliyorsak, bugün bu salonda kadın erkek hep birlikte oturabiliyorsak, bu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının yüz yıl önce bize armağan ettiği Cumhuriyet'ten kaynaklıdır. Cumhuriyetimiz ilelebet yaşasın diyorum ve bunları yaşatmak adına da biz eczacılara büyük görev düştüğünü söylemek istiyorum. Sayın Divan az önce kamuoyu metni açıkladı. Çok teşekkür ediyorum hassasiyetleri için. Maalesef bu Orta Doğu'da bitmeyen emperyalist oyunlar her defasında daha kötü bir şekilde karşımıza çıkıyor. Artık savaş olmaktan çıktı, savaş suçları işleniyor. Ama çok üzülüyorum bir baba olarak, bir eczacı olarak, bir insan olarak. Çocukların öldüğü, yaralandığı ve korkuyla nefes aldığı bir dünya yaşanabilir olmaktan çıkmıştır arkadaşlar. Şimdi gündemimiz gereği çalışma raporunu, merkez eğitimimizin çalışma raporunu, hesap raporlarını değerlendiriyoruz ve görüşlerimizi aktarıyoruz. Öncelikle şunu söyleyeyim, Şerif abiyle evet gerçekten de konuştuk. E, tekrara girmeyeceğim. O yüzden neden bu konulardan bahsedilmedi diye düşünebilirsiniz. Onlara Şerif abi, Şerif abi olan sözümden dolayı girmeyeceğim. Ama ben bilimsel kongreden başlamak istiyorum. Bilimsel kongrede herkesin dikkatini çeken, en çok herhalde katılımcının olduğu bir to- e, toplantı, bir oturum. Kanada'dan gelen meslektaşımızın anlattıkları. Şöyle gözümü kapattım, ben yaştakiler ve benden öncekiler hatırlayacaktır. Bundan üç dört yıl önce yaptığımız e, bilimsel kongremizde yine yurt dışından bir katılımcı gelmişti, yine anlatmıştı. Ondan üç dört yıl önce baktığımızda yine bir katılımcı gelmişti, yine anlatmıştı. Her defasında oturduğumuz sandalyelerden imrenerek dinledik, gıptayla baktık, yanımızdaki arkadaşımızın dizinden tuttuk, vay be adamlar neler yapmış dedik. Ama gün geldi, biz hala aynı yerde sayıyoruz. İnsanları getiriyoruz, konuşturuyoruz ama o uygulamaları bir türlü ülkemizde mesleğimiz adına hayata geçiremiyoruz. Arkadaşlar, birinci basamak sağlık hizmet sunuculuğundan bahsediyorum burada. Meslek hakkından bahsediyorum. Bakın, bazı şeylerle ilgili işte yasal sıkıntılar var diyoruz, problemler var diyoruz, çok doğru. Ama bizim elimizde çok güzel bir güç var da, güç var. otuz bir Mayıs iki bin on dokuz tarihindeki Sağlık Bakanlığı genelgesi. Birinci basamak sağlık hizmet sunucusu olarak çıktık. Aradan dört yıl geçti, dört buçuk yıl geçti. Ama dönüp bakıyorum, bize tanınan bu hakla ilgili ya da bizim kendimizi buradan ele alıp da geliştirmek, mesleki ve ekonomik anlamı geliştirmekle ilgili konuda herhangi bir adım atmadık. Çünkü bizim örgütte şöyle bir şey gelişti. Birileri yapsın bakalım. Biz birileri bir şey yapıyor, arkasından gidiyoruz. Ama meslek hakkı ve ekonomik anlamı dediğim gibi çok önemli bir şeydi. Ya en basitinden aslında bir yandan da çelişiyoruz. Eczanesinde grip aşısı yapmayan var mı? Eczanesinde tansiyon ölçmeyen var mı? Ama bunların hepsi yasak. Şimdi buradan yola çıktığımızda bizim bu birinci basamak sağlık hizmet sunucuları meslek hakkı ile ilgili giden yolda ciddi adım atmamız gerektiğini bir kez daha ifade etmek istiyorum. Ekonomi demişken İ F K kısa kısa değineceğim demiştim. Tabii ki İ F K'da son e, yapılan üç değişiklik kıymetlidir. Bunu her zaman söylüyoruz. Bir sıfırdan büyüktür. Ama o birle yetinmeyi biz kabullenmiyoruz. O birin üç, beş, yedi olmasını istiyoruz. Ve İ F K'nın tıkandığını, yeni modellerin gelmesi gerektiğini ve az önce de bahsettiğim gibi meslek hakkı ile ilgili giden yolda da adımlar atmalıyız. Bakın arkadaşlar, dünyayı yeniden keşfetmeye gerek yok. Sadece burada bir iki örnek vermek istiyorum size. Fransa, aynı Türkiye'deki gibi regresif dediğimiz e, rakamlar arttıkça karlılığı azalan bir model var. Ama Fransa'da şu var. Her kutu için, bakın her kutu için eczacı sıfır nokta seksen iki euro para alıyor. üç aylık ilaç verdiğinde ve bu üç aylık ilaç bir kutu dahi olsa iki nokta yirmi bir euro para alıyor. Karmaşık diye geçiyor onlar da, bizdeki karşılığıyla reçetede beş ve daha fazla ilaç olduğu takdirde her kutu başına sıfır nokta elli bir euro daha alıyor. Ve onlar ne alıyor biliyor musunuz? İşte bizim birazdan değineceğim şu sıfır elli beşten üç T L'ye gitti diye övündüğümüz. Ayrıca diyor bakın, ayrıca Fransa'da provizyon sistemine girilen her reçete için de sıfır nokta bir euro alınıyor. İşte reçete hizmet bedeli bu. Adamlar reçete hizmet bedelini sıfır nokta bir euro alıp diğer konularla ilgili de rakamları ortadayken biz reçete hizmet bedelini sadece bir meslek hakkıymış gibi düşünmeye başladık. Hayır, meslek hakkı değil. O eczacının provizyon sistemine girdiği e, işlemlerdeki masrafı için ödenen bir meblağ. Almanya örneği çok daha farklı. Almanya lineer bir karlılık modeli var. Orada yüzde üç var. Ama ne var orada biliyor musunuz? Orada da kutu başı sekiz nokta otuz beş euro var. Artık dünya kutu başındaki rakamlarla kendisini idare ediyor. Karlılık rakamları oranlarla kendini boğmuyor. Çünkü bunlara girdiğimiz takdirde işte İ F K'nın son geldiği durum ortada. Ama bakın Almanlar ne yaptı biliyor musunuz? on dört Haziran iki bin yirmi üç tarihinde Almanya tarihinde bir ilki yaptı. Almanya kepenk kapattı. Almanya kepenk kapattı çünkü dedi ki sekiz nokta otuz beş euro bize yetmiyor, bunun on iki euro olmasını istiyoruz.
Bunu söyleyen Almanların son enflasyonlarına baktım. Yüzde dört nokta beş. Bizim enflasyonumuz yüzde altmışları geçmiş durumda ki bu TÜİK, E N A'ya girmiyorum. Kişiler burada bile nasıl adımlar atarken biz içinde bulunduğumuz konumda dediğim gibi alıştığımız için çok da fazla hareket etmiyoruz. Şimdi ekonomi deyince dedim ya değineceğim diye aslında Muğla'da değinmiştim. Demek ki hızlı konuşuyorum, Şerif abinin dediği gibi anlaşılmamış olsa gerek, bir kez daha söyleyeceğim. Bakın bir sıfırdan büyük. Emeklerinize sağlık, teşekkürler ama her defasında bunu çok kıymetli bir şeymiş gibi sunuyor olmanızı kabul edemem. Neden? Dediniz ki elli beş kuruş üç T L'ye çıktı açılış konuşmanızda yine. Evet çıktı. Ama biz kümülatife bakalım. Web sayfamızda da var, S Y K'nın sayfasında da var. Bu sözleşme protokolünde, bu protokol döneminde, revizyon döneminde ne aldık? iki milyar T L. yirmi dokuz bin eczane, herkese eşit dağıldığını düşünelim. Bölün on iki aya, eczane başına beş bin yedi yüz kırk yedi T L. E peki, bu protokol biliyorsunuz iki bin yirmi iki protokolü. iki bin yirmi iki Aralık'ta asgari ücret net beş bin beş yüz lira, bugün asgari ücret net on bir bin dört yüz lira. Sadece nette beş bin dokuz yüz lira artmış. Kısacası sizin protokolden dolayı aldığınız o rakam bir personelinizin giderini dahi karşılamıyor. Bakın yüzde altmış enflasyonun olduğu Türkiye'deki bu durum varken biz bununla kendimizi e, inandırmış ve burada devam ederken az önce Almanya örneğini verdim. Adamda yüzde dört buçuk enflasyon var. sekiz otuz beş yetmiyor, on iki istiyorum diyor bize. Şimdi yardımcı eczacılık kavramına çok değinildi. Sadece iki şey söyleyeceğim için hızlı geçeceğim. Ama planlama çok önemli bir şey arkadaşlar. Yani eczacılık fakülteleri kapatılsın. Niye göre? Niye? Neden? Bakın Türkiye'de son beş yılda Eczacılık Fakültesi kontenjanlarının artış oranı yüzde altmış dokuz. Aynı Almanya, neden aynı Almanya diyorum? Çünkü nüfusu bizim de aynı, eczane çalışma şekilleri hemen hemen aynı. iki bin sekiz yüz yirmi idi en yüksek olduğu dönem iki bin on dokuzda, iki bin yedi yüz ona düştü şu an kontenjanları. Almanya'daki kontenjan iki bin yedi yüz on ve öyle bir tabloları var ki o tabloyu isteyen meslektaşlarımla paylaşabilirim. Mezun sayısı, e, okuyan sayısı hiç değişmiyor. Yeni new student hiç değişmiyor. Mezun olan sayısı hiç değişmiyor. Çünkü adamlar diyor ki benim bu kadar eczacı ihtiyacım var. Bu kadar eczacıyı yetiştirebilecek imkanlarım var ve ben bu ölçekte idame ederim diyor. Ama bizde tam tersi. İşte diyorum ya, vizyonu koyup bu hedefe gitmekle ilgili kısımda bizim bunları çalışmamız gerekiyor. Tabii yardımcı eczacılık deyince çok farklı örnekler var, ona girmeyeceğim ama üzüldüğüm bir şey. Yardımcı eczacılık bizim sorunumuz. Yardımcı eczacının sorunu değil, serbest eczacının sorunu değil, kamu eczacısının sorunu değil, eczacının sorunu. İlk önce bunu bir konuşalım. Yani şu kamunun bizi bölmek için yaptığı şu stratejik cümlelere bir kurtulalım öncelikle. Bakın Türkiye Eczacılar Birliği'nde on altı Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde odalarımıza yazı geldi. Dönüp bakabilirsiniz. Diyor ki yazıda, Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu yardımcı eczacılıkla ilgili yaşanan sıkıntılardan dolayı kılavuzda bir değişiklik yapmış, taslak ektedir, düşüncelerinizi bize gönderin dediler. Ya yardımcı eczacılık bizim sorunumuz, çalışmayı yapan Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu. Biz sorunlarımıza sahip çıkmıyoruz. Birileri yapsın, birileri yaptıktan sonra bakarız diyoruz. Ve aynı yardımcı eczacılıkla ilgili komisyonumuz, dün tekrar baktım, hatam varsa lütfen düzeltilsin. Son iki yılda sadece sıfır kez toplandı. Hani toplandı diyeceğim, en azından ee, toplanılmamış olmasın diye. Şimdi Haysiyet Divanı, kısaca ona değineceğim. Sayın Başkan açılış konuşmasında bahsetti. beş Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde meclis kapamadan son dakikada yasamızı geçirdik ama yönetmeliğe atıfta bulunuldu. Yönetmelikle ilgili biz herhangi bir çalışma yapmadık. Başkanım açılış konuşmasında dedi ki bugün, ya daha doğrusu bu kongremizin sonunda çalışmamız hazırlandı, sizlere sunacağız. Sadece merak ettiğim için sorum, neden on yedi ay bekledik? bin dokuz yüz elli altı yılından beri köklü bir kuruluş olan Türkiye Eczacılar Birliği'nin elinde o kadar yüksek haysiyet divan cezaları varken, eczacı odalarında o kadar fazla haysiyet divan cezaları varken bizim bu yönetmeliği beklememiz için neden on yedi ay geçti? Ve diğer merak ettiğim konu, burada verdiğiniz önergeye istinaden en sonda bu maddeler tek tek burada yayınlanıp onaylayacak ve onayladıktan sonra da hayata girecekse burada da bir hata var. Burada e, öneri olarak sunulmasını, öneri olarak sunulduktan sonra da odalardan görüşlerin alınmasını rica ediyorum. Ve dedim ya, hayat boşluk tanımıyor. Bakın biz on yedi ay boyunca bekledik. Yine Türk İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu dedi ki siz çok beklediniz. Biz size bir yönetmelik yazdık, taslağını gönderiyoruz. Taslakta ne vardı hatırlıyorsunuz değil mi? Adamlar yazdı ya, taslakta diyor ki yazar kasa post cihazınız ile eczane otomasyon sisteminiz arasında entegrasyon yoksa önce uyarı sonra meslekten men. İdari konuyu etik bir sorunmuş gibi önümüze getirdiler. Çünkü hayat boşluk tanımaz, biz ortamı boş bırakıyoruz. Hayat boşluk tanımaz, paydaşlarımız rahat duruyor mu? Durmuyor. Bugün ülkedeki ilaç politikalarıyla ilgili herkes birçok şey söyleyebilir. Sanayinin problemlerinden bahsedilebilir. Sanayi şu buna girmeyeceğim. Ama sanayi sıkıntı yaşadı. Acısını kimden çıkardı? Eczacılardan çıkardı. Bugün burada kooperatiften yönetici arkadaşlarımız var. Bir buçuk yıl önce yüzde dokuz buçuk seviyelerinde olan M F'lerimiz bugün yüzde dört buçuklara düştü. Yüzde beşi kendisini korumak için eczacıdan aldı. Sosyal Güvenlik Kurumu yine en büyük paydaşlarımızdan biri. iki bin yirmi dört iki bin yirmi altı planlamalarını yayınladılar. Basında da yer aldı. Görmüşsünüzdür. Ki e, ilk günkü konuşmalarda da vardı bu. Aynen katılıyorum. Çünkü şöyle diyor Sosyal Güvenlik Kurumu. Nüfus arttı, yaşlılık artıyor, kronik hastalıklar arttı, ilaç giderleri artıyor ve bizim bu konuda mutlaka bir tasarruf yapmamız gerekiyor diyor. Kısacası o paydaşımız da rahat durmuyor. Yine işte firmaların uygulamasından dolayı depolar vadilerle oynamaya başladı. Paydaşlar rahat durmuyor. Firmalar kendisini kurtarmak için kamu kurumu iskontolarıyla oynamaya başladı. Eczacının aklını alır projeler çıkarmaya başladı. Yine rahat durmadı.
Ben Muğla'da söylemiştim. Sayın Domaç şu an burada değil. Hatta Sayın Domaç'a da atıfta bulmuştum ama hatırlamadığını söylemişti. O hatırlamadım deyince acaba yanlış mı söyledim diye dönüp tekrar kontrol ettim. Bakın arkadaşlar, örgüt geçmişini, yapılan işlerin geçmişini unutmamak lazım. iki bin dört yılında yazılan bir ortak metin var. Bu ortak metinin altında Türkiye Eczacılar Birliği, Maliye Bakanlığı ve Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın imzası var. Sayın Domaç, Sayın Unakıtan, Sayın Başeskioğlu. Ve oradaki cümle şu: vade, iskonto ve çalışma prensiplerinin ortak bir mutabakata bağlandığı söyleniyor. Şimdi biz kamu kurum iskontosundan bahsediyoruz ya da alınamamasından ya da ödemelerdeki altmış gün konusundan bahsediyoruz. Biz bunu sanki tek paydaş bir yermiş gibi onlarla tartışıyoruz. Hayır. Üretici, dağıtıcı, eczane, alıcı, S G K. Bu dört paydaşın ortak sorunu. Zaten o yüzden de burada böyle bir imza var. Ee, S G K'yı işin içine katmadan bizim bu sorunu çözebilmemiz mümkün değil. Şimdi bakın, dedim ya çok uzatmayacağım, hızlı hızlı konuşuyorum, sözüm var Şerif abiye. Hayat boşluk tanımaz. Ne yapmalıyız? Teknoloji, veri toplama, bilimsel gelişmelerden mutlaka faydalanmak zorundayız. Bunu arttırmak zorundayız. Biz bunu arttırır isek eczacının tedavi daha etkin olmasını sağlayacağız. Biz bunu arttırırsak sistemde eksik olan boşluğu, ihtiyacı doldurup eczacıya yeni ufuklar açacağız. Ne yapmalıyız? Bilim dışı değil, bilim temelli hizmetler sunmak zorundayız. Biz çünkü bilimsel bir akademik e, mesleğiz, aynı zamanda öyle bir meslek örgütüyüz. İlaç dışı ürünlerde, Türkiye'nin özellikle ilaç dışı ürünlerde çöplüğe döndüğü bir ortamda biz eczacı olarak kalite standartlarını en yüksek düzeyde olmasını sağlamak zorundayız. Mesleğe hazırlıkta pratiklerin, becerilerin geliştirilmesini yapmak zorundayız. Bir aksiyon alıp uyguladıktan sonra, ki bizim örgütümüzün en büyük eksiğidir, Rehber Eczanem projesinin sonuçları da buna e, değinilebilir. Biz şunu yapmıyoruz. Bakın, bir işi yaptıktan sonra öncelikle saptama, ölçme ve değerlendirme yapmak zorundayız. Bu üçünü yapmadıktan sonra yaptığınız işin bir kıymeti kalmıyor. Ve aniden gelişen zorluklara karşı da ihtiyaç duyulan fırsatları kamuda iyi oluşturmamız gerekiyor. Bu yakın dönemde bunu iki sınavla beceremedik. Bakın, Covid dönemi. dört yüz on sekiz kavramı aslında baktığımızda eczacılar için çok güzel bir fırsata çevrilecek bir şeydi. Ama tüm örgüt olarak bitsek de, bitse de kurtulsak dediğimiz bir hale geldi. O işi yönetemedik. Yine aşı kavramı. Aşı ile ilgili bakın, Fransa'da o dönemde eczacılar tüm aşıların yüzde altmışını yaptı.
Ve yaptıklarıyla kalmadılar. Dedim ya az önceki söylediğimle ilgili ölçtü ve değerlendirdi. Bir memnuniyet anketi yapıldı Fransa'da. Ve Fransa'daki memnuniyet anketinin sonucunda eczanelerde yapılan aşılardaki sonuçta memnuniyet beş üzerinden dört nokta doksan iki çıktı. İşte sonra Fransa eczacıları gitti kamuya dedi ki bakın biz bu sefer de sadece bunu becerdik. Siz bize daha fazla yetki verip de daha başka işler yaptırdığınız takdirde bu daha iyi bir hale gelecek. Yani kamunun karşısına gittiğinizde verilerle, hazırlıklarla gitmek ve onun karşılığını istemek zorundayız. Diğer konumuz deprem. Ya verilen hizmetin zaten manevi boyutunu tamamıyla geçiyorum. Herkes yaşadı. Ee, orada da hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Ya biz o kadar bir kıymetli hizmet verdik ki bakın arkadaşlar yetmiş dört günden de ben ortalama paçal konuşalım yine altmış gün. altmış gün boyunca on bir ilde Sosyal Güvenlik Kurumu ilaca bir kuruş ödemedi. Sosyal Güvenlik Kurumu öyle bir tasarruf yaptırdık ki biz, biz bunu bile anlatamadık. Ve verilen hizmetin değeri oradaki vatandaşın sadece ilaca ulaşımı değil, oradaki vatandaşın tüm ihtiyaçlarını karşıladık. Açılış konuşması, pardon özür dilerim, konuşmasında İrfan Başkan gözlük dahi yaptırıldığından bahsetti. Gerçekten de halka en yakın sağlık danışmanı olduğumuzu anlattık. Bakın, e, yayınlanan kongrede vardı. Emma Pavlina bir şey söyledi. Emma Pavlina dedi ki, biz aldığımız kazanımları kamuoyu oluşturarak, oluşturarak ve basın gücünü kullanarak aldık dedi. Bunu yaparken de halk bunu talep ediyor algısı yarattık dedi. Siz halkı arkanıza almadığınız sürece, halka kendinizi iyi anlatamadığınız sürece bizim yol almamız zor. Bu sadece meslek örgütü için geçerli değil. Siyasetle uğraşan arkadaşlarım var, onlar da bilirler. Başka sivil toplum kuruluşlarında da vardır. Yapacağınız bir etkinlikte halkı arkanıza almadığınız sürece oradan çok fazla sonuç alamayız. Peki biz halkı yanımıza alabildik mi? Bu ülkede artık ilaç yoklukları kronikleşti. İlaç yokluklarıyla ilgili ciddi sıkıntılar yaşanıyor. Halkın hiç farkında bile değil halk bunun. Ve biz bunu belli dönemlerde kısa kısa dillendiriyoruz ve unutuyoruz. Bunu her zaman gündemde tutmak zorundayız. O eczacının o vatandaşa ilacı ulaştırabilmesi için verdiği çabayı, emeği, yaşadığı stresi anlatmak zorundayız. Ve bu vatandaşların da ilaca ulaşamadığını, kendilerinin bir insani hak olan ilaca erişiminde sıkıntı olduğunu anlatmak zorundayız. Sadece ilaç yokluğunu da böyle bir somut yokluk olarak düşünmeyelim. Bir diğer yokluk daha var. Trajedik bir yokluk. Bugün Avrupa'da son üç yılda üretilen yeni ilaç molekülleri veya yeni kullanım şekillerinin yüzde yetmiş dokuzu Türkiye'ye gelmedi. Bakın bundan yaklaşık işte on on iki yıl önce Suriye olayı başladı. Mersin'e Suriyeliler geliyor. Eczanelerden gelip ilaç istediklerinde ilacı hatırlayamıyoruz. İşte kullandığımız programlara bakıyoruz. Artık Türkiye'de üretilmiyor. Türkiye'de kullanımdan çıkmış. Fiyatı eski kalmış yazıyor. iki lira otuz beş kuruş falan filan. Ya biz diyorduk ki adamlara bak hala hangi moleküllerle tedavi oluyorlar diye. Şu an Avrupa o gözle bize bakıyor. Biz artık halkımıza Yeni tedavi moleküllerini hastalıklara daha kolay erişimiyle ilgili kısımda sorun yaşadığını dahi anlatıp arkamıza almıyoruz. Sadece bu değil, ekonomik konularda da destek vermiyoruz. Ekonomik konular da anlatmıyoruz. Eşte ilaç bandı yüzde ondan yüzde beşe düştü, dava açıldı, geri gitti, tekrar farklı bir yöntemle koydular. Ama kamuoyu bunu bilmedi. Kamuoyu sosyal devlet olan bu ülkede kendisinin daha fazla ilaca para ödediğini bilmesi gerekiyor. Ama nasıl bildi halk? Nasıl bildi halk? Sabit Tekin Çağlar'ı çok severim, karşımda olduğu için adını vereyim. Tekin abinin eczanesine bir ay önce Ayşe teyze geldi, bir ilaç verdi. Tekin abi yedi lira fiyat farkı aldı. Bir ay sonra geldi, Tekin abi on lira aldı. Hasta Tekin abiye cırladı. Suçlu sanki Tekin abiymiş gibi. Biz orada bile, orada dahi kendimizi anlatamadık. Kısacası halkı aramıza almak zorundayız. Bu arada bu anlattıklarım yeni yeni böyle çok ekstrem şeyler değil. Bunların hepsi farklı ülkelerde yapılan, edilen, işte bu saydığım altı konu başlığındaki olduğu gibi bilinen şeyler. Ama ben hep bu kürsülerden söyledim. Biz bir bölge arası toplantı yapacaksak öncesinde bir atraksiyon yapıyoruz. Bir genel kurul yapacaksak öncesinde bir atraksiyon yapıyoruz. Ama atraksiyonları hep toplantılardan önce yapıyoruz. Bakın buraya gelmeden önce on beş Kasım iki bin yirmi üç tarihinde birliğimizin web sayfasında e, yeni yayınlardan bahsedildi ve bunun linki kondu. Hatta o e, kitapçıklarda çok sağ olsunlar bastılar, emek verdiler, para harcadılar, çantalarımıza koydular. Şimdi sanayi eczacılığı rehberi var. Şu rehberi çeviriyorsunuz arkadaşlar. Birinci baskısı bu. Bu birinci baskı. Kasım iki bin yirmi üç. Bu ay basılmış bu kitapçığımız. Hastane eczacıları, kamu eczacıları sorunlarından bahsediyoruz. Bu meslektaşlarımızın kanayan yaralarından bahsediyoruz. Hatta mitingimizdeki esas konularımızdan biri de kamu eczacılarımızdı. Ülkemizde hastane eczacılığına ilişkin rehber diyoruz. Açıyoruz. Birinci baskı Kasım iki bin yirmi üç. F I P diyoruz. Dünyayı yakından izlememiz gerekir diyoruz. Diğer kitapçıklarda da var ama bu çarpıcı olduğu için aldım. Diyor ki Türkçe baskı. Önerilen atıf iki bin on bir yılı F I P raporu. Biz bunu iki bin yirmi üçte basıyoruz. on iki yıl geriden geliyoruz. Şimdi bir iş, işi yapmak kıymetlidir. Ama yaptığınız işin yeri ve zamanı da önemlidir. Yerinde ve zamanında yapmadıktan sonra yaptığınız iş şimdi de gözüme Cenap Bey çarptı mış gibi oluyor. Arkadaşlar, akademiyle ilgili kısımda konuştuk. Ee, Tayfun Hocam da biraz bahsetti, İlkay Hocam da biraz bahsetti. Şimdi bakın, akademiyle ilgili kısmında değiştirmek zorundayız. Akademiyi artık Türkiye Eczacılar Birliği'nde eczacılara verilen bir eğitim kısmından çıkarmalı. Çıkarmalı derken doğrusu kalmalı ama daha farklı misyonlar yüklemeliyiz. Eğitimler olmalı, artmalı ama bunun yanı sıra akademinin artık Bizler için, bu meslek için, bu örgüt için, gelecek için planlama, stratejiler ve raporlar hazırlaması gerekiyor. Bizim ufkumuzu çizmekle ilgili çalışmalar yapması gerekiyor. Yine halka değineceğim. Halkla ilgili de çalışmalar yapmak gerekiyor. Bugün bu ülkede uyuz salgını varsa bununla ilgili çalışmalar yapmak gerekiyor. Yine hep söylemiştim, yine söyleyeceğim. Pandemi döneminde herkes çıkıyor, konuşuyor. Herkes Plaquenil kullanılmalı mı, kullanılmamalı mı diyor. Kafalar karışıyor. Ama biz ilacı bilen meslek örgütü olarak bu konuyla ilgili bir tane daha açıklama yapmıyoruz. Peki biz nasıl bir T E B istiyoruz? Biz, sevgili Alper de söyledi, aynen katılıyorum. Kişilerden bağımsız bir T E B istiyoruz. Ortak akılla, ortak kültürle yönetilen bir T E B istiyoruz. İstişare kültürünün geri gelmesini istiyoruz. Düşüncelere önem verilmesini istiyoruz. Ve bu düşüncelerin önem verilmesi için de en çok yapılan, en çok e, toplanan organlarımızdan biri olan başkanlar danışma toplantılarının yapılmasını istiyoruz. Şimdi biz de Türkçe'ye önem veren bir örgütüz. Sert sensiz, sert sessiz benzeşmesi yaptık. Başkanlar danışmayı, başkanlar tanışmaya çevirdik. D'yi T'ye çevirdik. Onu da dediler ki Ankara'daki bilimsel kongrede yapacağız. O da olmadı. Bir kısmımız farklı bir yerde kaldı, bir kısmımız farklı bir yerde kaldı. Danışmayı beceremediğimiz gibi tanışmayı da beceremedik. Öyle bir durumumuz oldu. Şimdi hele bir olsun bakalım diyen bir merkeziyeti olmamalı artık. Sorulara standart cevap olarak yazlık bekliyoruz demeyen bir merkez heyeti olmalı. Ve bu merkez heyeti rüzgarı suçlamayı bırakan, yelkeni kullanmasını bilen bir ekipten olmalı. İşte o ekipte bizim de yola çıktığımız Birlik için El Ele ekibidir. Göreve de talibiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Şerif abime sözüm var dedim. Şimdi paslaştık. O iki dedi, ben üç dedim. Arada anlaşacağız hemen. Sayın Başkan açılış konuşmasında eyleme dur dedik dedi. Bunu Muğla bölgesinde çok konuştuk dedim. Detaya girmeyeceğiz. Biz eylemde dur dedik dedik ama şimdi dönüp baktığımda biz kendimize dur demişiz. Biz orada durduk kaldık. Ben herkesle konuşuyorum. Yani birlik için el ele, güç birlikte fark etmeksizin. Ya eylem ne oldu diyorum. Miting ne oldu diyorum. Olsa duyardık diyor herkes. Yani ne oldu bu iş gerçekten de bunu ben merak ediyorum. Ama bu hazırlığa bir şey söylemek istiyorum. Bence, bence o mitingde, o mitingde biz eczacılar için, biz eczacılar için akılda kalan söylem dur de değil, arkada çalan bir şey yapmalıydı. Hepimiz bir şey yapmak zorundayız arkadaşlar. Hepimizin sorumluluğu var.
Bu gidişata karar verecek olan bu salondaki arkadaşlarım, yarın oy kullanacak sevgili delegeler, sizleri seçen üyelerinizin, sizleri seçen arkadaşlarınızın, illerinizdeki arkadaşlarınızın o oy pusulasını yazarken gözünüzü kapatıp da eczanesinde, hastanesinde ne yaşadığını gözlerinizin önüne getirip oy kullanmanızı istiyorum. Karar sizindir diyorum. Karara saygı duyuyorum ve Atatürk'le başladık, Cumhuriyet'le başladık Şerif abicim. Şöyle de tamamlamak istiyorum. Cumhuriyet düşüncede, bilgide, sağlıkta güçlü ve yüksek karakterli koruyucular ister. İktidarın icraatı menfi olup da millet itiraz etmez ve iktidar düşürmezse bütün kusur ve kabahatlere de katılmış olur. Saygılar sunuyorum.